Ben böyle bir koton kalın ipim vardı. Bu ondan. Markası yok üzerinde, düşürmüşüm maalesef. Bir de şimdi şeyden deneyeceğim sizin için. Belki dediğim gibi lif vesaire, pardon lif diyorum, yelek vesaire yaparsanız onda da görün diye. Şöyle kırçıllı bir ip bu da. Bunda da deneyelim birlikte. Yine alta trabzanla başlayacağım arkadaşlar ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Tepeye bir aldım. Geri döndüm. 8.'ye 8.'ye battım ve ikili trabzan yaptım. Bir kutucuk oluşturdum. 2 zincir çektim. 3. zincirime batıyorum. İkili trabzan, bir kutucuk daha. Bu şekilde ben bu alt şeyi dilediğiniz uzunluğa gelene kadar ayarlayabilirsiniz, yapabilirsiniz. Bana 11 tane lazım şimdi modeli kurabilmem için. 8, 9, 2 zincir çekiyorum hep. 2 de çıkarıyorum. 10, 2 zincir, 3. zincire batıyorum buradaki. Pardon, 10 tane olmuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir tane daha yapacağım. 10, 11. Hemen buradan geri döneceğim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Çevirdim. Tepeye bir aldım. Hemen aynı kutucuğumun üzerine denk gelen trabzan tepesine battım. Yine ikili trabzan yapıp bir kutucuk daha oluşturdum burada. 1, 2, 3 zincir çektim arkadaşlar. Tepeye bir aldım. Şu kutucuğu atlayıp hemen yanındakine batıyorum. İkili trabzan yaptım. Tepeye bir aldım. Aynı yere tekrar battım. İkili trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tepeye bir aldım. Aynı yuvaya tekrar iki tane ikili trabzan daha yapıyorum. Bakın şu şekilde. Tekrar iki zincirim var. Tepeye bir aldım. Aynı kafesin içine tekrar battım.
Bu şekilde bunu bırakıyorum artık. 2 trabzan, 3 zincir, 2 trabzan, 3 zincir, tek trabzan. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. kutucuğuma, 1, 2, 3. kutucuğuma şöyle geliyorum. İkili trabzan yaptım. Hemen onun yanına bir ikili trabzan daha. Araya 3 zincir. Tekrar yuvaya 1, 2, 3 zincir. Tekrar yuvaya 1, 2, 3, 4, tekrar 5 zincir. Bakın. Tekrar 5 zincir tepeye aldım. 1, 2, üçüncüye atladım. 1, 2, yine aynı işlemi yapıyorum. 3 zincirimi çektim. Tek trabzanımı yaptım. Şimdi tekrardan 1, 2, 3 zincir çektim. Tepeye bir aldım. Bakın burada bir kutucuk atlıyorum. Sadece. Hemen onun yanına bir tane trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Bir zincir atlıyorum. İkinci zincirimi batıp 1, 2, üçlü trabzan yapıyorum. Burası önemli arkadaşlar. Bu şekilde kafes ilerleyecekseniz kafesiniz ikili trabzan yaptığınızda aşağı düşecektir. Üçlü trabzan yapmanız gerekiyor. 3, 4, 5 zincir çekip çevirdim. Geri dönüyorum yine hemen 1, 2, üçlü trabzanımı oluşturdum. 1, 2, 3, 3 zincir çektim. Tepeye bir aldım. 3 zincirim var. Tepeye bir aldım. Hemen şuradaki tekli trabzanımın olduğu yuvaya batıyorum arkadaşlar. İkili trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tepeye bir aldım. Aynı boşluğa tekrar İkili trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tepeye bir aldım. Aynı boşluğa ikili trabzan yapıp bırakıyorum burayı. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tepeye bir aldım. Hemen şu tekli trabzanın olduğu yerdeki boşluğa girdim. 2 tane trabzan yaptım. 3 zincir çektim. Aynı boşluğa tekrar girdim. 2 trabzan daha yapıyorum buraya. Bakın şöyle. 2 trabzan daha yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Boşluğa indim. Bir trabzan yaptım. 5 zincir çekip tekrar bakın hepsini atlıyorum. Şuraya geliyorum. Bakın. Hepsini atlayıp şuraya. Yine aynı işlemi önce ikili trabzan, 3 zincir, sonra bir ikili trabzan daha, 3 zincir, bir trabzan daha ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Çünkü bakın bu tarafta kaldığı için buraya artık 3 zincir yetmiyor. Tepeye aldım ve son kutucuğumun tepesine batıp üçlü trabzan yaptım. Bakın bu şey iple de çok güzel olacak arkadaşlar, söyleyeyim size. 2 zincir çektim, tepeye bir aldım, bir zincir atladım, ikinciye battım. 1, 2, üçlü trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip çevirdim. Tekrar 1, 2, üçlü trabzan yaptım. Şimdi burada 1, 2, 3 zincirim var. Hemen boşluğuma giriyorum. Bakın burada 5'ti, burada 3. Çünkü bu tarafa kurduğumuz için model bu tarafa doğru eğiliyor. 3 zincir. O yüzden 5 şey fazla gelir. Buna dikkat ederseniz modelinizde hiçbir kayma, aksama vesaire olmayacaktır. 1, 2, aralarda hep 3, 4, aralarda hep 5 zincir arkadaşlar.
Bakın. Çok hoş duruyor. Bu iple de çok güzel olacak. Kırçıllı bir ip. Siz bunu angora iplerle deneyebilirsiniz. Şallık iplerle. 1, 2, 3, 4. Çok güzel yelek de olabilir. Bluz olur. Runner olur. Hani soruyorsunuz genelde ne yapabiliriz diye. Çanta bile yapabilirsiniz yazlık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip buraya atladım. 3 seferde çıkardım. Arada tek zincir bırakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip çeviriyorum arkadaşlar. Şimdi yine 3 zincir çekeceğim. Burada da model burada kalacağı için 5 zincirle buraya ulaşacağım. Dilerseniz hemen şurayı da göstereyim. Son sıramız olsun. 1, 2, 3 zincir. Aralarda 3 zincir. Dolgu aralarında 1, 2, 3, 4. Bu arada da hep 5 zincir. Şu yelpaze araları hep 5 zincir. Sadece köşelerde zincir sayımız değişiyor. Köşelerde bazen 5 oluyor, bazen 3 oluyor arkadaşlar. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5 zincirim var. Atladım. Yine 2 trabzan, 3 zincir, tekrar 2 trabzan daha. Tekrar 3 zincir, bir tane tekli trabzan. Şöyle modeli tutalım. Şimdi 5 zincirli